Ahmet! Gel koçum gel, yardım et biraz.
Ne oluyor lan? Nereden bunlar?
Söyle bakalım. Salata mı yapayım, cacık mı?
Nereden dedim lan bunlar?
<laughs> Uyuz ol biraz, kaşın bakalım.
Bana bak lan, kafamı bozma benim. 40.000 lira var ulan burada.
Tamam işte, onu da ben harcadım, hesap tamam.
Ne iştir bu?
Otobüs, Topkapı Mecidiyeköy. Kalabalık nah böyle. Sarsıldıkça toslaşıyoruz adamla. Aa, bir de baktım ki ne göreyim? Herifin cüzdanı elimde değil mi? Tabii ben ilk durakta pat aşağıya. İşte böyle.
Yaşa lan. İlaç gibi geldi Allah'ıma.
Sana helal olsun anam. Sen vur rakının dibine otur, ben geliyorum.
Akşama sakla iştahını.
Nereye Ahmet?
Hesap mı vereceğiz lan? Şimdi patlatacağım ha. Yeni yeni adetler çıkardık. Tövbe tövbe.
Allah kahretsin seni! Eşşoğlu eşek!
Farkında mısın? 15 dakikadır hiçbir şey konuşmadık.
Eskiden şikayet etmezdin.
Eskiden benimle konuşurdun.
Kitap okuyorum.
Çok mu önemli?
Kafka.
Neden bahsediyor?
Diyor ki, sevgimiz karyolayı aşmıyorsa ölüdür.
Hı?
Bak Sevim, bize neler oluyor anlatayım sana. Ben ağa çocuğuyum. Anadolu çocuğuyum. Çok para bıraktı babam bana. Hesapsız. Hep yükseklerde uçtum bugüne kadar. Öyle garip dengeli bir terazi ki yaşantı. Bir taraftan paraların çoğaldıkça, öbür taraftan bir şeyler veriyorsun. Sonunda bir de bakıyorsun ki, kötü bir yerli filmde milyoner oynamaya çalışan aç bir figüran gibisin. Gerçek değilsin. Yaşamıyorsun.
Ne demek bunlar?
Anlamıyorsun tabii. Değişime uğradın sen. Yaşadığın sınıfın karakterini taşıyorsun. Samimi değilsin, açık değilsin. Oynuyorsun.
Affedersiniz efendim. Sizi görmek isteyen biri var. Yok dedim fakat anlatamadım.
Neden yok dedin?
Size pek yakıştıramadım da.
Kimmiş?
Cemile diye biri efendim.
Cemile?
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Gelsene içeri. Her şey yolunda mı?
Hı hı.
Bir yaramazlık yok ya. Hadi gel, bahçeye gidelim.
Karın mı?
Arkadaşım.
Eyvah, zamansız geldim galiba.
O da ne demek?
İş üzerindeydin değil mi?
<laughs> Tanıştırayım sizi, Cemile Sevim.
Merhaba. Sende de uyuz karı merakı var galiba.
Nedenmiş o?
Dükkanındaki kız kurusu. Bu, hizmetçi. Hepsi antika vallahi. Mumla arasan bulamazsın.
Otursana. <laughs> Buyur.
Ne bu?
Ananas. Üç, üç. <laughs> Beğenmedin mi?
Yok anam, alışık değilim.
<laughs>
Kusarım pisletirim burasını, içmesem daha iyi.
Suya girer misin?
Suya mı gireyim?
Yani yüzer misin?
Ha.
Şurada. Hı?
Sahi mi söylüyorsun? Ama mayom yok ki.
Buluruz. Gel.
Bu evde kaç kişi yaşıyor Allah aşkına?
Tek başımayım.
Tek başına. Bütün bu evde. Yuh be!
Herhalde bu sana olur. Değiştir üstünü.
Nasılım?
Güzelsin.
Yalancının birisin sen. Güzelim değil mi?
Güzelsin.
Neden yatmıyorsun benimle sen? Üstelik borcum da var sana. Güzel olduğumu da söylüyorsun. Güzelin ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Biliyorum. Aptalım ben. Hiçbir şeyin ne olduğunu anlayamıyorum ki. İlkokulu bile bitiremedim. Yemediğim halt kalmadı zilliyi kırmak için. Güzelim değil mi?
İnan bana çok güzelsin Cemile.
Ben çok ağladım hayatımda. Hep ağladım. Bazen gene ağlamak geliyor içimde. Ama başka türlü bir ağlamak. Büyüdük mü ne? Sanki... Anlatamıyorum. Cahilim ben. Derdimi bile anlatamıyorum.
Çok şey anlatıyorsun Cemile.
Ireliyordu içuriya.